Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda bereketli topraklara sahip bir padişah yaşarmış. Bu padişahın adaleti ve cömertliği dilden dile anlatılır, ülkesindeki herkes onu sever, saygı duymak için sıraya girermiş. Padişah, halkının mutluluğuyla mutlu olan, sorunlarını çözmek için sürekli çareler arayan bir lidermiş. Ancak onun tek bir sıkıntısı varmış. Ne kadar büyük bir sarayda yaşarsa yaşasın, ne kadar ihtişamlı tahtı olursa olsun, bir çadırı olsun istiyormuş. Ama sıradan bir çadır değil. Her tarafı inciyle süslü, görkemli bir çadır istiyormuş. Padişah vezirlerini toplamış ve onlara şöyle seslenmiş. Bir çadır yaptırmak istiyorum. Ama bu öyle bir çadır olmalı ki dünyanın her yerinden gelen insanlar hayran kalmalı. İçinde inciler, altın işlemeler, pırlantalar olacak. Bu çadır sarayımın en güzel köşesine kurulacak ve her sabah orada oturup kahvaltımı yapacağım. Vezirler padişahın bu isteği karşısında şaşkına dönmüşler. Padişahlarının her isteğini yerine getirmek için ellerinden geleni yapacaklarına söz vermişler. Hemen ülkenin en iyi çadırcılarını, kuyumcularını ve sanatkarlarını çağırmışlar. Hepsi padişahın istediği gibi bir çadır yapabilmek için bir araya toplanmış. Günlerce, haftalarca çalışmışlar. En değerli inciler, en nadir bulunan kumaşlar bir araya getirilmiş. Çadırın her köşesi titizlikle işlenmiş. Sonunda padişahın hayalindeki incili çadır tamamlanmış. Padişah çadırı ilk gördüğünde gözlerine inanamamış. Bu kadar güzellik gerçek olamaz diye düşünmüş. Çadır güneş ışınlarının altında parıldıyor, her inci yerinden ışıl ışıl yansımalar yapıyormuş. Padişah sabah kahvaltısını burada yapmaya karar vermiş ve ilk sabahını beklemeye koyulmuş. Ertesi sabah padişah heyecanla çadıra gelmiş. Kahvaltı sofrası kurulmuş, padişah tahtına oturmuş. Ancak tam o sırada bir şey olmuş. Gökyüzünde kara bulutlar toplanmış, rüzgar şiddetle esmeye başlamış. İncili çadır o kadar hafifmiş ki rüzgar onu alıp götürmüş. Padişah şaşkınlıkla çadırının uçup gitmesine bakmış. Gözden kaybolan çadırı izlerken içi burkulmuş ama hiçbir şey yapamamış.
Padişah vezirlerini tekrar yanına çağırmış. Benim için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorsunuz. Bu çadırı yeniden yapmak zorundayız. Ama bu sefer daha sağlam olsun ve de rüzgara dayansın. Vezirler hemen kolları sıvamış. Sanatkarlar yeniden çalışmaya başlamış. Bu defa çadırı daha dayanıklı yapmaya karar vermişler. Kalın iplerle, sağlam kumaşlarla tekrar kurmuşlar. Padişah çadırını yeniden görmek için sabırsızlanıyormuş. Yeni çadır yine bir harikaymış. Padişah sabah kahvaltısı için tekrar çadıra oturmuş. Ama yine bir şeyler ters gitmiş. Bu sefer gökyüzünde bir yağmur bulutu belirmiş. Yağmur hızla yağmaya başlamış ve incili çadır yağmurun ağırlığını kaldıramamış. Sular çadırın incilerini yerlerinden koparmış. Kumaşları ağırlaştırmış ve çadır bir anda çökmüş. Padişah hüsranla vezirlerine bakmış. Bu kadar değer verdiği çadır yine dayanıklı çıkmamış. Bir süre düşündükten sonra gülümsemiş ve şöyle demiş. Demek ki güzellik her zaman kalıcı değilmiş. Güzelliği korumanın yolu onu sadece dış görünüşte değil, özde aramaktan geçermiş. En büyük servet inciler, altınlar değil, yüreğimizin içinde sakladığımız değerlermiş. O günden sonra padişah ihtişamlı çadırı aramaktan vazgeçmiş. Halkıyla daha çok vakit geçirmeye, onların sıkıntılarını daha iyi anlamaya çalışmış. Ve sonunda kalplerde kurulan çadırın hiçbir rüzgar ya da yağmurla yıkılmayacağını öğrenmiş. Masal bu ya, incili çadırın rüzgarla birlikte uçup gitmesiyle padişahın kalbinde yeni bir yol açılmış. En güzel çadır sevgi ve adaletle kurulurmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de herkesin gönlündeki çadıra.